Her şey bir atölyede başladı önce. Bir hayal, birkaç usta, bolca tutku. Şimdi milyonlarca evde huzurun, güvenin, en güzel anların şahidi Pimapen. Tam 43 yıldır pencereye adımızı kazıdık. Sektöre öncülük ettik. İlk adımları hep biz attık. Bir pencere düşünün. Neyi saklar ardında? Neleri korur içeride ve neleri bırakır dışarıda? Ne rüzgar, ne yağmur, ne fırtına. Ne sıcak, ne soğuk. Ne kar, ne de bulut. Ve artık değişen dünyada bırakacağımız en değerli miras. Çevreci üretim yöntemleriyle çalışıyor, tasarlıyor ve doğaya saygılı bir geleceğe yatırım yapıyoruz. Teknoloji, yapay zekayla her gün gelişiyor. Biz Pimapen olarak bir sektörün geleceğine hep birlikte yön veriyor ve dokunduğumuz, iyileştirdiğimiz tüm hayatlarla gurur duyuyoruz.
Türkiye'nin geleceğe açılan penceresi olarak Türkiye için çalışıyor, üretiyor, gelişiyoruz. Karşılığını da akla ilk gelen, sektöre ismini veren marka olarak alıyoruz. İşte tam bu yüzden 43 yıldır ilklerin öncüsü Pimapen oluyoruz. Pimapen. İzinden geleceğe.